Nereye gidiyorsun? Hayır, hayır. Hayır, olmaz. Başka yere olmaz. Hayır, olmaz. <gasps> Hayır, ne yaptın çocuk? Fatih Selim, Ömer, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Boya.
Parmak boyası mı oynayacaksınız? Bu kağıtların üzerine parmak boyasıyla resim mi yapacaksınız? He? Ay, masmavi oldu eli şimdiden. Ay Ömer, ne yaptın? Parmak boyasıyla kağıdı mı boyadın? Fatih Selim sen de boya, kağıdı boya. Aa, olamaz, ne yaptın çocuk? <laughs> Önüne kağıt koyduk, şunun yaptığına bakın arkadaşlar. Masayı boyadı. Ah, ah çok tatlısın Fatih Selim. Nereleri boyadın? Her yeri boya yaptı. İn, ay, ay devirdiler. Devrildi. Boyamız devrildi. İnanmıyorum. Elini böyle bassana. Bakalım ne olacak? Bütün elini o boyanın içine batır. Batır şimdi. Ay! Evet. Ömer de batırsın. Ömer buraya batırsana elini. Batır. Oo, çok <laughs> çok fena bir boya bu. Buralara mı süreceksiniz şimdi? Kağıda mı? Kağıdaydı. Kağıda sürmeliydiniz. Şu kağıdı ben alayım bari. Alayım bari. Sadece kağıda sürmedi bu, bu çocuklar bunu. Nereye gidiyorsun? Hayır, hayır. Hayır, olmaz. Başka yere olmaz. Hayır, olmaz. Hayır, ne yaptın çocuk?
De.
Fatih Selim buraları da boyadı arkadaşlar. Buraları da boyadı. Ben onu zor yakaladım. Yine oturttum masasına. Olmaz çocuklar, masalar boyanmak için değil. Kağıtları boyamanız lazımdı. Çok mu eğleniyorsunuz? Evet. Çok mu güzel oluyor oraları boyamak? Şimdi nereye gidiyor acaba bu? Şimdi <gasps> oturduğu yerleri boyadı. Artık oturamayacaksın. Ne olacak? Artık oraya oturamayacaksın Fatih Selim. Oo, masa, oturduğu yer Fatih Selim bugün çok yaramaz. Bunları nasıl temizleyeceğiz acaba? He? Ne yapacağız? Ömer, sen çok akıllı akıllı mı oynuyorsun burada? He? Oyuncu Ömer çok akıllıymış. Ama Fatih Selim de akıllıymış. Şimdi bunları temizleyecekmiş. Nasıl temizleyeceksiniz? Ha? Nasıl temizleyeceksiniz? Islak mendille mi? <gasps> Ay senin ellerin çok fena. Fatih Selim, sana inanamıyorum gerçekten. Gerçekten sana inanamıyorum. Fatih Selim'in saçları bile boya olmuş. Bakar mısınız arkadaşlar? Gelmiş evinin çatısını da boyamış. Her yer boya olmuş, parmak boyasıymış ama Parmaklarıyla değil de elleriyle her yeri mahvetmişler. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ya.
Bunların hepsini temizleyeceğiz.
Hayır.
Evet. Hepsini temizleyeceğiz. Tamam mı?
Hayır.
Evet. Bakayım Ömer ellerine. Ellerini göster. İkiniz de elinizi gösterin bana. Fatih Selim ve Ömer ellerinizi gösterin. Göster, göster, göster. Ömer elin ne oldu? <gasps> Ay, çok fena olmuş. Çok boya olmuş. Gidip bunları yıkamamız lazım.
Hayır.
Evet, yıkayacağız. Evet. <laughs> Bu boya neyse ki çabucak temizlenebiliyor. Tamam tamam, daha fazla kirletmeyin buraları. Şimdi temizleyelim hadi çocuklar.
Hayır.
Hadi bir bez alalım ve buraları pırıl pırıl yapalım. Hadi.
Düdüt.
Düdüt mü?
Hı hı.
Hepsini mi temizleyeceğiz? Düdütü de mi temizleyeceğiz?
Hı hı.
Tamam. Düdütü de temizleyeceğiz.